Gençler merhabalar. Aydın Yayınları'nın Canlıların Ortak Özellikleri Test 5 ile karşınızdayız. Hemen ilk sorumuza geçelim. İhtiyoloji, botanik, entomoloji, ornitoloji gibi biyoloji içinde yer alan ve bilim dallarının ortak noktası aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın, dikkat ederseniz bunların hepsi ortak olarak neyi inceliyor? Tabii ki canlıları inceliyor. Çünkü bitkileri inceler derse botaniği alırsınız. Kuşları inceler derse ornitolojiyi alırsınız. Böcek derse entomolojiyi alırsınız. Balık derse ihtiyolojiyi alırsınız. Ama ortağımız kesinlikle Edirne şıkkıdır. İkinci sorumuz ÖSYM'nin de çok sevdiği tipik sorulardan bir tanesi. Aşağıdaki biyokimyasal reaksiyonlardan hangisi dehidrasyon yani yapım olayına örnektir? Şimdi arkadaşlar özellikle dehidrasyon tepkimelerinde şuna dikkat edin. Su reaksiyonun neresinde? Özellikle solunum ve fotosentez reaksiyonları hariç şöyle basit bir reaksiyon yazarsanız A'nın B'ye dönüşümü esnasında eğer okun ön tarafında su görürseniz bu kesinlikle bir yapım reaksiyonudur. O yüzden lütfen su arayın derim. Bakın Adana şıkkında su burada ve bu bir nedir? Fotosentez reaksiyonu hariç demiştim. Burada su yine giriş kısmında bir yıkım olayıdır. Olmaz. Burada su yine giriş kısmında, bu bir yıkım olayıdır. Yine burada bir giriş kısmında yıkım olayıdır. Ama dikkat edin, okun ön tarafında su oluşmuş. Bu kesinlikle bir yapım olayıdır. Cevabınız Edirne'dir. Üçüncü sorumuzda K, M, N canlıları varmış ve hangi maddeleri sentezliyor, hangilerini sentezlemiyor bir tablo hakkında bilgi veriyor. Ve bu üç tek hücreli canlı aynı ortama konulduğunda besi yerine hangi maddeleri konulmasına gerek olmayan ya da gerek olan canlıların sentezleyemediği ve 1 ve 2 meç etmemizi bize istiyor. O zaman öncelikle gerek olmayan madde derseniz her 3 canlının da yani K ve M'nin sentezlediği bir madde bulacaksınız. Eğer ikincisinde de yine K, M, N'nin bu sefer sentezleyemediği madde olacak. Dolayısıyla dikkat ederseniz X, Y, Z, T, U, V, U maddeleri var. X olmaz. M sentezlemiyor.
Y olmaz, N sentezlemiyor. Z olabilir. Neden? Üçü de 3 canlı tarafından sentezlenebiliyor. T olmaz, K, N tarafından sentezlenemiyor. V olmaz, M, N tarafından sentezlenemiyor. Bakın U da ikinci öncül için olur. Neden? Üçü tarafından da sentezlenemiyor. O zaman 1'e Z, 2'ye U yazabilirsiniz. Cevabınız Edirne şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda tüm alemlerden alınan canlı örneklerinde aşağıdaki özelliklerden hangisi ortak değildir deniliyor. Tipik canlıların ortak özellikleri sorusu. Enzim sentezleme ortaktır. Çünkü enzim bir proteindir. Ribozom protein sentezi yapar, bütün canlılarda bulunur, ortaktır. Yine bütün canlılarda hücre zarı vardır. Nükleik asit yani DNA ve RNA vardır. Ama şu DNA sizi çeldirmesin. Çünkü DNA'nın bulunduğu yeri söylüyor bir de. Çekirdek diyor. Dolayısıyla çekirdek sadece ökaryotik canlılarda bulunur. Prokaryotlarda yani bakteri ve mantar, bakteri ve arkelerde bulunmaz. O yüzden cevabımız Edirne ortak değildir. Beşinci sorumuzda suda yaşayan zooplanktonlar yine suda yaşayan fitoplanktonlarla besleniyor. Yani zooplankton kimi yiyor? Fitoplanktonu yiyor. Diyor ki fitoplanktonlar fotosentez yapabilen mikroorganizmalardır ve 20-25 derece onlar için güzel bir sıcaklıktır diyor. Buna göre zooplankton sayısı sıcaklık değişimi grafiği nasıl olur? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Zoolar fitoları yiyorsa ve fitolar 20-25 derecede harika fotosentez yapıp birey sayılarını maksimum tutuyorlarsa şu aralıkta, o zaman zooplanktonlar da bu sıcaklıkta yani 20-25 derece arasında maksimum birey sayısına sahip olmalıdır. Lütfen 20-25 arasına dikkat edin. Bakın Edirne'den başlayalım. 30'da almış olmaz. Burada en yüksek neredeyse 30'un üstünde almış olmaz. Burayı hiç almayın, sürekli azalmış. Burayı almayın, artmış azalmış, mümkün değil. Ama dikkat edin, 20-25 arasında maksimum bir sayıya ulaşmış. Dolayısıyla cevabımız Adana şıkkıdır.
Altıncı sorumuzda doğadan seçilen 3 tür: katır, yeşil bitki ve bakteri. Üçü de farklı farklı alemlerde bulunan canlılar. Katır bir hayvan, işte yeşil bitki bitkiler aleminden, bakteriler bakteri aleminden. Bunun ortak özelliği ne olabilir diyor. Şimdi çekirdekte mRNA sentezleme. Şimdi mRNA sentezler ama çekirdekte bakteriler sentezleyemez. Gitti. Kendilerine benzer bireyler meydana getirme. Bu neydi arkadaşlar? Üremeydi. Peki katır üreyebilir mi? Hayır, üreyemez. İnorganik maddeden organik madde sentezi demek fotosentez ya da kemosentez demek. Sadece yeşil bitkilerde bunu şu an fiksal olarak alabiliriz. Peki hücre duvarına sahip olma bakteri ve bitkilerde var. Bunu da alamazsınız. Ama sitoplazmalarında enerji üretme, ATP üretmeyi kesinlikle alırsınız. Çünkü her canlının gerçekleştirmesi gereken ortak bir kriterdir. Yedinci sorumuzda bir grafiğimiz var. pH değişim grafiği ve bu pH değişimlerinde farklı canlıların yaşadığı pH aralıkları var. İç ortamın pH değeri nötre yakın olan bir konak canlıda hangi bakteri ürer diyor. Şimdi nötre yakın neresi arkadaşlar? Şu alanı alırsınız, doğru mu? Bu alanda kim var arkadaşlar? Orada bağırıyor zaten, ben buradayım, ben buradayım diyor. Bakın Z canlısı. O zaman cevabınız Ceyhan şıkkıdır. 8. sorumuzda E. coli bakterisinin bulunduğu kültürden eşit miktarlarda alınan koloniler farklı antibiyotiğin bulunduğu 4 ayrı tüpe konuluyor. Ve dikkat edin, koloni miktarları aynı ama sadece antibiyotik çeşitleri farklı. Ve bu deney sonucunda dikkat edin, birinci tüpümüzde amfisilin konulan tüpte 6 koloni kalmış. Teramisinde 150 kalmış. Streptomisinde 1 kalmış. Penisilinde 4 kalmış. O zaman bu bakteri türü özellikle kime karşı dayanıksız? Önce streptomisine karşı, sonra penisiline karşı, sonra amfisiline karşı, en son olarak da teramisin dersiniz. Hatta teramisine karşı en güçsüz, en etkisiz diyebilirsiniz. Bu deneye göre ne çıkarılabilir? Teramisin bu bakteri türünde etkili olmamıştır. Az önce söyledik. Doğru, etkili olmamıştır.
Streptomisin bu bakteri türünü olumsuz etkilemiştir. Çünkü en az birey sayısı oradadır. O zaman bu da doğru bir ifadedir. Kullanılan tüm antibiyotikler bakteri üzerinde aynı etkiyi göstermiştir diyemezsiniz. Aynı etkiyi gösterseydi birey sayıları yani koloni sayıları hepsinde aynı ya da aynıya yakın olurdu. O yüzden cevabımız Ceyhan şıkkıdır. Aynı boy ve ağırlıktaki fareler tel örgüyle ayrılmış A ve B düzeneklerinde özdeş bitkilerle fanusa konulmuş. Bu süre içinde gerçekleşen biyolojik olaylarla ilgili diyor, hangisi yapılamaz? Şimdi A deneyine bakalım. Işık var. Bitki fotosentez yapacak mı? Yapacak ama burada bir baryum hidroksit var. Baryum hidroksit arkadaşlar ortamda karbondioksit tutucu olarak alın. Asla unutmayın. Hatta size bir tüyo vereyim. Bacanak oh derseniz baryum hidroksit, kalsiyum hidroksit, sodyum hidroksit, potasyum hidroksit bunlar ortamda fotosentetik canlıların kullanacağı karbondioksiti tutarak fotosentezi ya da kemosentezi engelleyen bileşiklerdir. Ve bir ortamda, deney ortamında koyarsanız kesinlikle bitkinin ya da o başka bir canlının fotosentez yapmasını engellersiniz. O zaman bu bitkim fotosentez yapamayacak ve bu fotosentez yapamazsa canlı fare belli bir süre sonra ölecek. B'ye baktık. Baryum hidroksit yok. Fotosentez olacak ve farede bitki yaşadığı sürece yaşamaya devam edecek. O zaman yorumlara bakalım. A fanusunda fare bir süre sonra canlılığını yitirir mi? Evet, az önce söyledik. Bu yorumu yapabilirsiniz. B fanusundaki bitkinin fotosentez hızı A'dan fazla mıdır? Evet. Çünkü B neredeyse yok demiştik. Farelerin ürettikleri karbondioksit miktarı eşit diyemezsiniz. Aldığı oksijene bağlıdır. Bu yorumu yapamazsınız. Her iki fanustaki oksijen miktarı eşit diyemezsiniz. Çünkü her iki bitki eşit oranda fotosentez yapamıyor. O yüzden cevabımız Bursa şıkkıdır. Son sorumuzda 3 kişiye ait anabolik ve katabolik olaylar verilmiş. Ve videolarımda ben bunun üstünde çok dururum. Bu olay hızların oranlarının yaşlarla doğru orantılı olduğunu söyleriz. Dolayısıyla anabolizma katabolizmadan küçükse sevgili Nilay'ımız biraz yaşlı. Metabolizma hızı düşük diyebilirsiniz.
Anabolizma katabolizmaya eşitse orta yaşlı Eda'mız ve orta seviyede diyebilirsiniz. Ama Erdem anabolizma katabolizmadan büyük olduğu için gençtir ve metabolizması da oldukça hızlıdır. Peki hızlıdan yavaşa sıralarsanız Erdem, Eda ve Nilay olarak Ceyhan cevabını bulursunuz. Test 5'imizi de bitirdik. Test 6'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.